Evet, fuardan bir kask alalım. Kaskımızı yenileyelim dedik. Diğer kaskımızın tarihi 5 yılı geçmişti artık. <clears throat> LS2'nin bir modeliydi. Bu da MT'nin bir modeli. MT'nin yeni Thunder 4 denen yeni bir modeli. Şöyle ipini gevşetelim şöyle. Tekerle bu işler zor ama işte ne yapalım. Evet, kask güzel. Arkada şöyle havalandırması var. En önemlisi bu yeni DOT sertifikalı EC 22.6 sertifikalı. Eskiler 5 oluyordu. Bu EC'nin yeni standartlarını da karşılıyor. MT'miz Thunder 4 diyor. L beden 1550 grammış. Yani kask hoşuma gitti. Bunun daha uygun kaskları da vardı MT'nin. Biraz 1000 lira daha uygun. Görecek kaskları vardı ama bu en son çıkarttığı modelmiş. Yani 3700 lira gibi bir fiyatı var. MT Thunder 4 diye geçiyor. Yani şu işte bunu karşılamasından dolayı tercih ettik. Ön havalandırması, üst havalandırma, alt havalandırma. Bu şekilde içeride ekstradan vizörü var. Güneş vizörü. Yani güzel bir kask, işimizi görür. Benim işimi görür yani. Çünkü biz öyle profesyonel racing makine falan kullanmıyoruz. Scooter, maxi scooter kullandığımız için bizim işimizi görebilecek bir kask. Şu şekilde çalışıyor. Kaskın vizörü de şöyle. Yani içi falan yıkanabiliyor, değişebiliyor. Şuradaki aparatları falan bu şekilde. Plastik ama zaten LS2'de de böyleydi. Metal değildi ama metale yakın sertlikte bir malzeme. Malzemenin şeyleri falan kaliteli. İçi de dediğim gibi şöyle değiştirilebiliyor, sökülebiliyor. Şurada çene koruması var, rüzgar koruması. Ekstradan burada şeyler var. Bağlantı aparat yerleri var. Başka da bakıyorum şöyle. Şuradan şu şekilde rüzgar kanalları falan yapmışlar. Tabi bunlar da daha çok racing makinelerde kafayı öne eğerek kullandığınız zaman oradan hava tahliyesini düzgün yapması için, güzel yapması için böyle bir tasarım yapmışlar. Bunun ben internette mavi rengini beğenmiştim.
Fuarda bulamadım mavi rengini. Açık renk olması da şu yönden hoşuma gitti. Güneşte yazın çok ciddi sıcak olduğu zaman ne kadar açık renk o kadar iyi. Diğer kaskım benim koyu renkti. Sıcakta giymesi zordu. Bunu bilerek sonradan vazgeçtim. Böyle açık renk olmasını istedim. Şuralarında yine siyahlıklar var ama buradan hava kanalı olduğu için orası çok etkilemez. Durum böyle. Bakalım kullandıkça ekstra yorumlar, açıklama bölümüne şeylerini eklerim. Pinlock bağlantı yeri var. Sis buhar önleyici özelliği var diyor ama ona güvenmiyorum ben. Çünkü çoğunda diyor ama yine de buhar yapıyor. Onun için o çok önemli değil. Pinlock şuradan bastırarak şu şekil bastırarak çıkıyor. Bu öndeki şeyi çıkartabiliyorsunuz bastırarak. Şu an tek elle yapmam zor. Ona girmeyeceğim. Orta halli bir kask arkadaşlar. İyi bir kask değil ama kötü bir kask da değil. Yani standartları karşılayan, kalitesi de idare eden bir kask. Bize hayırlı uğurlu olsun. Herkese selamlar. Yanına da şöyle Crown marka bir Bluetooth bağlantı aparatı aldık. Yolda telefonla falan konuşabilmek için, müzik dinleyebilmek için. Yani şey yok. Diğer cihazlarla bağlantı kurmuyor. Bilerek ondan almadım. Çünkü zaten gruplu yola çok gitmiyorum ben. Uzun yol motorumuz olmadığı için. Yolda müzik dinlemek için falan bizim için ideal. Evet, Crown Micro CMMK 01 model arkadaşlar. 1000 mAh bataryası var. 45 saat kullanım diyor. 400 saat bekleme süresi var. Bluetooth 5.0 özellikli. Mikrofon seti içinde çıkıyor zaten. Bu özelliklerini vermiş. Uzun uzun çok paylaşmaya gerek yok. 120 km hıza kadar net ses iletişimi var diyor. İki cihaza bağlanabiliyormuş. İki ayrı telefona. Müzik çalar özelliği var. Siri ve Google Asistan'a bağlanabilme özelliği güzel bir şey. Tüm kasklarla uyumlu diyor. IP65 suya dayanıklılık varmış. Gürültü azaltma özelliği varmış. 40 mm hoparlör özelliği varmış. Genel manasıyla ben genelde uzun yola kendim çıktığım için, yolda müzik dinlemeyi sevdiğim için böyle bir şey aldım. Gruplar için uygun değil ama telefon görüşmesi için, müzik dinlemek için uygun bir cihaz. Fiyatı da çok uygun. Ben fuarda denk geldi. 575 lira kampanyası vardı. Normalde 700 lira civarında fiyatı. Baktım fuarda son gün falan diyordu. İyi ki de almışım. Bayağı da uyguna geldi. 500 liraya artık da alınacak bir şey kalmadı. Şöyle hızlıca kutusunu daha bir açmaya çalışalım. Ne var ne yok bakalım. Nasıl çıktı, ne çıkıyor içinden ben de merak ediyorum. Orada 5 dakika sürmedi benim almam. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacım var diye düşündüğüm için çok araştırmadım. Hemen direkt aldım çıktım. Acelem de vardı biraz. Yani orada tanıtımını 2 dakika yaptı arkadaş bana ama Çok da öyle vaktim olmadığı için, ihtiyacım da olduğu için kaskı aldıktan sonra hemen bunu da aldık çıktık. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor içinden. Telefon kutusu gibi herhalde bu da. Evet, biraz tek elle zor açılıyor. Tripodu da arkadaşım biri aldı sağ olsun. Tam lazım olduğu zaman zaten böyle olur. Cihaz bu şekilde. CMMK 01. Şurada bir led var. Kırmızı led tanıtımında görmüştüm. Güzel bir led yanıyor burada. Bağlantısı zaten içinden kutusundan çıkar. Ses açma kapama tuşları üzerinde. Biri açıyor, şu yükseltiyor, bu alçaltıyor. Başka da çok fazla bir özellik yok. Bluetooth'tan müzik dinlemeye ve telefonla görüşme yapmak için çok ideal. Çünkü telefonu çıkar, kafana koy, işte yok kafanı kaskın arasına tak falan filan bir sürü işler oluyor. Yolda durman gerekiyor falan. Bununla rahat rahat seyahat ederken görüşmenizi yapabiliyorsunuz. Siri'den veya işte Google Asistan'dan müzik dinleyebiliyorsunuz falan. Bu tip farklı şeyler var. Özellikleri var. Çok kapsamlı bir şey değil. 500 liraya zaten çok fazla bir şey beklememek lazım. İçinden buradan kullanma kılavuzları çıkıyor. Buradan bakalım başka ne çıkıyormuş. Şöyle. Evet. Şuradan kulaklıkları çıkıyor. Normal kaskın içine yerleştiren kulaklıklar. Cihaza bağlantı yeri. Şu da kapalı kasklar için mikrofonu burada. Küçük mikrofon. Açık kasklar için de bu şekilde bir mikrofonu var. Bağlantı yeri şöyle küçük mini jacklı sistem. Şu şekilde yani eski telefon şarj ucu gibi. Bu şekliyle. Evet, şarj kablosu ve bağlantı aparatları. Bir bakalım neler çıkacak. Bağlantı şeklinde beraber bakarız. Şimdi iki farklı bağlantı sistemi var. Biri cihazın arkasına buraya şu aparatı takarak böyle bir sistem var arkadaşlar. Şu şekil bu buraya takılıyor. Şunu da normal kaskın kenarına takıyorsunuz. Bununla bağlantılı şu şekilde. Bir de yapışkanlı sistem var. Ama tabi bu yapışkanlı sistem şu arka tarafı kaska yapıştırılıyor. Diğeri de bu cihazın arkasına yapıştırılıyor buraya. Cırtla beraber iki cırt birbirini tutmuş oluyor. Şu şekliyle diyeyim. Şu şekliyle diyeyim yani birbirini buraya birini kaska yapıştırıyorsunuz. Buna tabi ne kadar güven olur, zamanla nasıl olur onu bilemeyeceğim. Kulaklıklar için yine bu şekilde cırt yapışkanları var. Mikrofon için yine küçük böyle bu şekilde yapışkanı var. Ben ilk başta şunu bir takıp denerim. Ondan sonrasında artık cırtlara ihtiyacı olursa, bunda sıkıntı yaşarsak cırtları kullanırız.
Evet, ürünün oturma şekli şu şekilde. Şurada kanalları var. Kanalı şöyle oturtuyorsunuz. Bunu yukarı doğru ittirdiğiniz zaman buraya geçmiş oluyor. Üst yüzü şöyle. Sonrasında da şu kısmından, yani yan tarafından aparatı takacağız. Ama bak, meraklı melahatimiz de geldi yine. Hanımefendi, bir müsaade eder misin? Ben şunu öbür elimle takayım arkadaşlar. Evet, ürüne alttan yukarı gelecek şekilde bakın. Üst tarafı burası. Şu şekilde tırnağı şu alt bölümünden şu aradan takıyoruz arkadaşlar. Şuradan geçiyor bunun altından yukarı doğru. Bu şekilde kaska takmaya hazır hale geldi. Evet, şimdi kaska montajımıza gelelim. Buradan şöyle bastırarak buradaki pedi sökeceğiz. Şöyle çektikçe zaten gelir. Pedi söktükten sonra zaten altında kanalları çıkar. Tabii altına bir bez koyuyoruz ilk önce, kaska zarar gelmemesi için. Bu şekilde yan pedi mesela kurtardık. Burayı da aynı şekilde. Evet, kaskın yan pedini aldıktan sonra kulaklık deliğinin olduğu yerde böyle önceden bir konulmuş aparat var. Bu boşluğu buraya koymuşlar. Bunu buradan söküyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Hazır cırtları da burada var zaten. Kulaklıklarımızı, çıkan kulaklıkları buraya yerleştireceğiz. Evet, kaska bağlantısı bu şekilde aparatla. Şurada vizör olduğu için vizörün açma kapama mevzusu şurada olsa daha güzel olacaktı ama olmadı. Arkada da çok geride kalıyor. Mecburen buraya taktık. Cırtlarını kullanmayacağım şimdi. Şimdi iç kısmın hoparlör deliklere, şuralara hoparlörleri takacağız. Onun bağlantısını yapacağız. Kısa olan tarafı, bunda hoparlörde iki tane kulaklık var. Kısa olan kısmı interkoma yakın yere takacağız. Yani bunu buraya, diğerini de şu karşı tarafa buraya takacağız. Yerlere bakalım uyuyor mu, ona bir bakayım ben.
Evet, direkt oturdu zaten. Şurada da kablonun geçeceği kanal var. Şuraya bir kanal bırakmışlar. Üstten çıkacak şekilde şöyle. Karşı tarafı da aynı şekilde söktüğümüz zaman bu kısmı şurada çıtları var. Bunlardan kurtardığım zaman kaskın buradaki kulaklık pedinin olduğu yere ulaşıyoruz. Onu da buradan bu şekilde çıkartıyoruz. Arkaya cırtlamışlar düşmesin oynamasın diye yapışkanlı. Yeri orada hazır. Cırtı da oradan alıyoruz. Boş yere arkadan kulağa baskı yapmasın diye mümkün olduğu kadar içi boş olursa daha iyi olur bizim için. Yapışkanlı bölüm içe giriyor. Şurası hoparlör kısmı. Şimdi bakın hoparlörün kablosunun kanalı zaten orada belli. Kanala denk gelecek şekilde bu şekilde kabloyu buraya denk getirecek şekilde oturtacağız. Şimdi mikrofon yapışkanları yapıştı. Kabloyu buradan yürüttük. Sistem hazıra yakın. Kabloları buralara sokacağız. Şimdi şu arkalara. Sonrasında bu telleri getireceğiz. Evet, kabloları şu arkadan yanlardan geçirerek montajımızı bitirdik. Aparat buraya takılıyor biri. Cihazın bağlantı aparatı. Mikrofonu da aynı bu şekilde. Bu takılıydı geldiğinde ben onu söktüm. Diğer mikrofonu taktım. Mikrofonu da buraya yerleştirdik ön tarafa dediğim gibi. Sistem kullanıma hazır. Şöyle bastığın zaman merhaba diye açılıyor. Şuradan arama yapıyor şu anda. Bu şekilde iki defa şu ses kısma tuşuna bastığın zaman LED'i yanıyor. Şöyle çok güzel bir aydınlatması var. İki defa tekrar basarsanız kapanıyor. Şu an Bluetooth bağlamadım daha telefona. Kurulumunu yapıyorum diye. Genel görüntüsü bu şekilde oldu. Şu kablo biraz daha içeriye alınabilir. Ben biraz aceleye getirdim işi. Genel görüntü bu şekilde. Evet, video başlatınca kısılıyor. Videoyu durdurunca ses yükseliyor. Ses bayağı yüksek. İçeride yıkılıyor ortalık. Bu kadar ses fazla bile yani.
Evet arkadaşlar, Bluetooth'u bağladık, denedik. Çok ciddi, çok güzel bir sesi var. Stereo hem de. Bangır bangır içeride dışarıdaki bir şeyi duyamıyorsun. Motorun üzerinde gerçi anca yeterli gelir ama normal boştayken insanı çok ciddi rahatsız edecek kadar yüksek sesi var. Bakalım kullandıkça eksiklerini artılarını değerlendiririz. Kask hoşuma gitti ama sanki bir numara böyle kalıbı büyük gibi geldi bana. Yani şu yan kalınlıkları falan çok fazla. Biraz mont falan üzerinde olmadığı için bilmiyorum. Aynada baktım biraz büyük gibi geldi ama şu yanlar falan bayağı güzel. Koruma kısımları şeyleri falan kaliteli. Kullandıkça artılarını eksilerini paylaşırım. Herkese selam.